Mesela Pyke 7 level amına koyayım, ben 6 levelim.
League of Legends böyle bir oyundu.
Volkan Kanak'ı nasıl bilirdiniz? Ha?
Severdik yani, ne diyeyim.
O zaman severdik de. Ya amına kodumun lavuğu.
Ya at IW.
Kanka! Sal beni ya. Ya kanka bu neyin ne ya? Oğlum bak ben kaç aydır Allah'a sövmüyorum ha.
Vaa! İzlediniz mi yaptığım oyunu? Aşağıda.
Hayır izlemedik yarram.